Merhaba arkadaşlar, görüşmeyeli nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Nasıl olacaksa işte, yolunda olduğu kadar. Ben bu hafta kendimi dolduruşa getirip, elimde zaten bir tane Eldris Standart var. Bir de bunun Light Duty'si çıkmış, hem de daha ucuz diye gaza getirerek, hem de hayat çok kısa falan filan diyerek kendime bir tane Light Duty aldım. Eldris'in daha ucuz bir modeli. Şimdi ikisine şöyle bir bakalım istiyorum. Size de kısa bir bilgi vereyim, sizi sıkmadan hemen kısaca. Ee, standart modeli bu. Ee, ben bunu ateş başlatıcı, işte şu koruma deri kılıfıyla falan almıştım. Arkadaşlar Eldris böyle bir şey. Küçük bir boyun bıçağı. Ama boynuna mı kullanırsın, cebine mi koyarsın, sırt çantana mı koyarsın, orası sana kalmış. Bakın bunun böyle bir ağız yapısı değişik. Tıpkı şu Kansbol gibi. Hemen hemen birebir aynı. Mora böyle bir şey denemişti. Tuttu da beğendiler galiba. Sadece bu Kansbol'a koydular bildiğim kadarıyla. Ee, bir de bu işte Eldris'in bu modelinde var. Peki Light Duty'de ne var? Aradaki farklar nedir? Bunlara kısaca bir bakalım. Bunda düz scandi ağız var. Aradaki farkı ne? Bu kadar fiyat farkı neden kaynaklanıyor? Allah bu şey gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi marka vermek istiyorum da bazı büyük eşya, beyaz eşya firmaları var ya. E, aynı isimde başka şeyler çıkartıp ürünlerini bir de alttan da satıyorlar. Belki onun gibi bir şeydir. Hani elde kalan şeyi belki satıyor, ne yapıyor, ne ediyor, stratejilerini bilmiyorum ama farkı, bakın bıçak uzunlukları aynı. Şekil şemal değişik. Bir bunun ateş başlatıcı özelliği var. E, keskin çelik. Bunda öyle bir şey yok. Yumuşak eğlenmesi gerekiyor. Onun dışında her şey aynı ama yine de bir bakalım şöyle. Teknik özelliklere. Evet. Şimdi ikisine de şöyle bir göz atacak olursak, e, standart modelde e, bıçak uzunluğu elli dokuz milimetre, toplam uzunluk yüz elli üç milimetre, ağırlık seksen gram. Burada da ağırlığa Light'ta yetmiş sekiz nokta sekiz gram demişler. Geri kalan bütün uzunluklar aynı. Ee, ikisi de paslanmaz çelik. İkisi de düz yapıya sahip. Scandi grid. Bu tam Scandi. Bunda işte biraz böyle bir e, oynama var. Şekil şemal yapmışlar. Bu tam Scandi olmuş.
E, molle özelliği, yani sırt çantasına bağlanabilme özellikleri yok. Sağ sol el kullanabiliyorsunuz. Her iki ele de uygun. Aynı şekilde kılıf da öyle. Hem bu şekilde takabilirsiniz. Hem bu şekilde takabilirsiniz. E, kılıflar birbirine uyumlu. Bu buna girebiliyor. Aynısı, aynı kalıp. Başka e, tırtıllı bir kısmı yok. Her şeyleri aynı dediğim gibi. E, kabzalardaki materyal de aynı. T P kauçuk. Elden kaymayan güzel bir şey. Malzeme. Bunun dışında bunu ben kolay çıkartabilmek için bir tane ip taktım. Bu şekilde çıkartması daha şey oluyor. Bakın bunda biraz daha hani şu olay olduğu için bunda buna bir şey bağlamıyorum. Açıp şöyle çekiyorsun ama biraz küçük olduğu için hani zorlanma olabiliyor. Şunda daha pratik. İpten hemen çekiyorsun, çıkıyor. Artı bu bıçağı şöyle takarsanız, bakın size büyük bir tane bıçak oldu. Hani sapı tam bir puukko bıçağı gibi. İskandinav bıçağı gibi. Zaten İskandinav <laughs> bıçağı da. Gördünüz mü? Bu şekilde kullanabilirsiniz. Durum böyle. Ee, bunlar şu anda çok pahalandı arkadaşlar. Yanına yaklaşılmıyor. Ben zamanında bunu çok ucuza almıştım. Ee, bazen günlük kullanımlarda hani günübirlik bir yerlere giderken kamp, doğa yürüyüşü falan gibi şeylerde kullanmak için de bunu aldım. Bunu koyacağım cebime. Çok hafif zaten. Kaç gramdı? seksen gram. Ya bu, bu yetmiş sekiz nokta bilmem ne gram, yani bir gram daha fazlası eksi işte. Ee, koy cebine kullan. Aradaki tek fark dediğim gibi ağız yapıları, bir de şu ateş çıkartma özelliğinin bunda olmayışı. Ne oldu ismi? Light Duty oldu. Ver ucuza sat. Bu arada işi biliyor. Ama güzel. Çok güzel. Bu da bizim emektar Kansbol. Evet arkadaşlar. Belki yardımcı olmuşumdur. Hani çok kimsenin de böyle aradaki fark nedir diye merak ettiğini zannetmiyorum ama maksat işte üç beş dakikalık bir içerikle can sıkıntımızı gidermek. Değil mi? Keyifli olmuyor mu? Anı olsun. <laughs> Görüşmek üzere.